Şimdi müellifimiz güzel kardeşlerim konumuzla ilgili olarak bir hadisi şerif zikredecek. Şifa-i Şerif'in üslubundan biliyorsunuz, alışkınsınız. Müellifimiz hadisleri senediyle zikreder genellikle. Bunu da her yerde yapmaz, bereket bazı yerlerde yapıyor. Şimdi bize okuyacağımız hadisi şerifi senediyle zikrediyor. Senet ne demek? Bir hadisi kitabını alan müellifin o hadisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varıncaya kadar kim kimden rivayet etti? Yani ben filan hocamdan bu hadisi aldım, o falan hocasından aldı, o hoca falan hocasından derken böyle Efendimiz'e kadar varan bir silsile, senet silsilesi zikrediliyor. Ben o kısmı süratle okuyacağım. Okumasanız diyeceksiniz ama Şifa-i Şerif'in her kısmı şifadır. Okuyalım biz de onu. Kulaklarımızda o şifa ile dolsun. Ehberena el-Kadi Ebu Abdillahi Muhammed ibn Abdurrahman ve gayru vahidin anil Kadi Ebu'l Velid el-Baci icazeten ve min aslihi nekaltu. Kâle haddesena Ebu Zerrin el-Hafız, haddesena Ebu Muhammed el-Hamevi, haddesena İbrahim ibn Huzeym eşşaşi, haddesena, tabi haddesenalardan önce bir kale deriz. Kâle haddesena Abd ibn Humeyd, kâle haddesena Haşim ibnül Kasım, an Ebi Cafer'in, anir Rabi bin Enes. Tabi'in ravilerinden Rebi bin Enes şöyle diyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme izâ sallâ kâme alâ riclin ve rafa'al uhra. Bu tabi'in alimi diyor ki Resul-i Ekrem namaz kılarken, kıyamda ayakta dururken vücudunun ağırlığını bir ayağına verir, ötekini kaldırırdı. Feenzelallahu Teala Taha, yani ta'il arda ya Muhammed. Bunun üzerine Allah Teala Taha suresini indirdi. Taha derken ey Muhammed ayağını yere bas, ağırlığını yere ver dedi. Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yakşa tenzilen mimmen halakal arda ve semavatil ula.
Biz ey Muhammed, biz bu Kur'an'ı sana güçlük çekesin diye indirmedik. Onu Allah'tan korkan kimselere bir öğüt olsun diye indirdik. Müminler o Kur'an'dan öğüt alsın diye indirdik. O Kur'an yeri ve yüce gökleri yaratan tarafından parça parça indirilmiştir buyuruluyor. Evet sevgili kardeşlerim, bu hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'e çok ibadet etmesi sebebiyle kendini yorma bu kadar, kendine bu kadar eziyet etme ey Habibim diye ikazda bulundu. Ve la khafâe bimâ fî hâzâ kullihi minel ikram ve husnil muamele. Yukarıdan beri zikrettiğimiz ayeti kerimelerde ve hadisi şeriflerde Allah Teala'nın Server-i Kainat Efendimiz'e verdiği değeri görüyoruz. Ve güzel muameleyi açıkça görüyoruz. Ve in cealna Taha min esmaihi sallallahu aleyhi ve selleme kema kil ev cu'ilet kasemen li hakkil faslı bima kâlehu. Müellifimiz diyor ki, Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, yahut Allah Teala'nın onun adına yemin ettiğini söylersek, o takdirde bu 6. faslın 5. faslın devamı olduğunu söylemiş oluruz. Yani bu 6. fasılda da Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'inin kendi katındaki değerini ortaya koyduğunu söylemiş oluruz diyor. Sevgili kardeşlerim, Allah Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme olan şefkatini ve merhametini gösteren ayeti kerimelerden biri Kehf suresinin şu 6. ayeti kerimesidir. Estağfirullah. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يسِ أَسَفًا. Allah Teala buyuruyor ki Efendimiz'e, ey Habibim, ey Resulüm, o kafirler bu Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorlar diye arkalarından üzülüyorsun. Neredeyse kendini helak edeceksin. Bu kadar üzülme. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istiyordu ki herkes Müslüman olsun. Herkes kurtulsun. Allah Teala'nın bütün kulları kurtulsun.
Onda öyle bir insan sevgisi vardı ki, yani cehenneme kimse gitmesin. Bu kafirler, bu cahiller, bu bilmeyenler Kur'an-ı Kerim'in değerini anlasınlar, ona inansınlar, kurtulsunlar, cennete gitsinler diye arzu ediyordu. Onlar inanmayınca da kendisine hakaret etseler bile onlar namına üzülüyordu. Allah Teala onun bu kadar çok üzülmesi üzerine kendini bu derece mahvetme diyor. Üzülme bu kadar diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Neredeyse kendini helak edeceksin diyor. Bu doğru değil diyor. Allah Allah. Bu ne şefkat, bu Resulüne, bu ne merhamet sevgili kardeşlerim. Allah Teala'nın Resulullah Efendimiz'e olan sevgisi ne büyük sevgiymiş. Ey katilün nefseke lizalike gadaben ev gayzan ev cezan. Bu ayette Allah Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle seslenmektedir. Kafirler Kur'an-ı Kerim'e iman etmiyorlar diye onlara kızıyorsun. Öfkeleniyorsun. Neticede aşırı derecede üzülüyorsun. Ve neredeyse kendini öldürecek gibi oluyorsun. Böyle diyor Allah Teala. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yapma, böyle yapma diyor. Ve misluhu kavluhu Teala eydan Estağfirullah. Lealleke bâki'un nefseke ellâ yekûnû müminin. Allah Teala'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan şefkatini ve ona verdiği değeri gösteren ayeti kerimelerden biri Şuara suresinin 3. ayeti kerimesidir. Burada kainatın Rabbi, kainatın efendisine sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Onlar iman etmiyorlar diye kendini neredeyse helak edeceksin. Yapma böyle diyor. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların getirdiği Kur'an-ı Kerim'e iman etmemesine, kendilerini cehenneme atmasına o kadar üzülüyor ki Allah Teala onu teselli etme ihtiyacı duyuyor. Ve bu ayeti kerimeleri indiriyor. Sevgili kardeşlerim. Bir yanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşsiz merhametini görüyoruz. O bir tarafta Allah Teala Hazretlerinin Habibi Ekrem'ine olan sevgisini, şefkatini ve merhametini bütün muazzamlığı ile görüyoruz.
Sümme kâle Teala İnne şe'nu nezzil aleyhim mines semâi ayeten fezallet a'nâkuhum leha khâdi'in. Bir önceki ayeti kerimenin devamı olan Şuara suresinin 4. ayetinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Şayet biz dilesek, şayet biz isteyecek olsak onlara gökten bir mucize indiririz. Onlar da buna boyun eğmek zorunda kalırlar. Eğer biz onların iman etmesini isteyecek olsak öyle bir mucize indiririz ki gökten yapacakları hiçbir şey kalmaz. Mecburen iman ederler. İster istemez iman ederler. Ama indirmiyoruz diyor Allah Teala Hazretleri. Madem ki biz indirmiyoruz, böyle bir şey yapmıyoruz, o halde çok üzülme.